Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın devamıyla, yani yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Minecraft'ı seviyorsunuz, bunu biliyorum. O yüzden devam bölümleri hızlı bir şekilde gelecek. Şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'ta. Şöyle küçük idareten bir baraka yapmıştık çünkü gece olmuştu arkadaşlar. Şöyle şu barakayı hemen buradan topluyoruz. Şöyle meşalelerimizi falan alıyoruz. Yatağımızı da kıralım. Hemen daha güzel bir yere taşınmak üzere yola çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bunları alalım ve yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle ilerleyeceğiz. Güzel bir yer arıyoruz kendimize. Şöyle deniz falan olmasını planlıyorum. Çünkü tarım işine girecektik. Açlığımız artıyor. Şu etlerden biraz yiyelim. Pişirmeden yiyeceğiz ama mecburen. Çünkü açlığımız bayağı artmış durumda. Şöyle hem canımız da dolsun. Şöyle ağırdan ağırdan devam edelim. Şöyle şu tarafa doğru mu gitsek? Karlı bölge var ileride görüyorum ama buralar bataklık falan. Ya çok da kötü yerde doğmuşuz ama mecburen şöyle hafiften hızlıdan ilerleyelim. Hatta şuradan şunları alalım. Kömürleri. Bunlar çünkü çok lazım oluyor. Bunları hemen toplayalım şuradan geçerken. Kömürler lazım olacak bize. Bol bol meşale yapacağız. Çünkü bir yere yerleştiğimiz zaman böyle etrafını korumak amaçlı böyle etrafı meşaleler yakabiliriz. Planlarım içinde. Şöyle. Oh, çıkamadık da ya. Şöyle hızlıdan ilerleyelim abi. Vay arkadaş ya. Nasıl da bir yerde doğmuşuz biz böyle ya. Şu ileride mi güzel yerler, çayırlar falan? Bataktan mı geçeceğiz? Ne yapacağız artık? Aynen şöyle. Sıçraya sıçraya gidiyoruz abi. Aha, yumurta. Tavuk. Zıpla bakayım. Neredesin lan? Lan. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya taklacı seni. Gel buraya. Gel lan. Turşu. Gel buraya, kaçma. Gel buraya. Ulan bir tavuğu öldüremedik ha. Gelsene oğlum buraya. Gel lan. Aa. Ne tavuk ya.
Aha. Seni buraya kenara sıkıştırdım işte şimdi. Seni kenara sıkıştırdım işte. Öyle hepiniz kaçamazsınız elimden. Buradan çayırlara doğru devam edelim. Yolculuğumuza. Bir tavuk molası vermiştik. Bir avlandık. Aynen. Aha. Şöyle geçiyoruz abi. Ya işte bir şey yok etrafta arkadaş. Böyle hızlıdan. Zıplaya zıplaya. Aha inek. İnek var, at var. Oğlum hiç mi düzgün bir yer olmaz ya? Bir de şu tepenin arkasına bakmayı planlıyorum. Şöyle. Aha. Hii. Buradan aşağı da inemeyiz. Çok dengesiz bir haritada doğmuşuz arkadaşlar ya. Gerçekten acayip dengesiz yani. Hemen altımızda lavlar falan fışkırıyor yani. O derece. Şuraya bak. Karşıda kocaman mağara var. Acayip bir harita yani. Şöyle gidelim. Koşturalım birazcık. Bak. Hemen buraları çökmüş. Bir şeyler olmuş. Buralarda ne olmuş böyle ya? Açlığımız da iyice arttı. Oy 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 oy. Şöyle. Buralar neymiş? Güzel yerler mi? Buralar da kötü ya. Bataklığa geldik yine. O zaman mecburen şuralarda bir yerde yapılanacağız yine. Şöyle şu ağaçtan biraz odun toplayalım. Odun toplamak iyidir. Of, çok da güzel ağaç denk geldi ya. Her yere ağaç. Her yere odun. Böyle. Aha. Yaprakların üstünde kalıyor. Lan. Verin lan odunlarımı. Verin odunlarımı. Taşımız da yok değil mi şimdi? Oğlum çok hazırlıksız yakalandık ya. Çok sa- saçma saçma bölümler çıkacak ondan sonra. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir şey ya böyle? Sen oynamasını bilmiyorsun falan. Olmadı şimdi ama hiç olmadı hem de. Ne yapacağız biliyor musunuz? Planımın içinde. Şu geldi aklıma şu anda. Bu ne lan? Arı! <laughs> Böyle dağın içine gireceğim.
Burada dağ var ya. Dağın içine doğru gireceğim. Geceliğin de orada kalırız. Hem şey toplamış oluruz. Böyle maden falan toplamış oluruz. Arkadaşlar şöyle buradan dalayım ben buradan içeriye doğru. Aynen böyle. Ee, şimdi oraya kıramıyoruz. O yüzden şöyle crafting table'ı koyuyoruz abi. Crafting table'dan çubuk yaptık. Hemen bir tane kazma yapalım. Şurayı kazalım. Hemen üç tane kazdığımız zaman zaten şuradan tekrardan bir tane kazma ama taş kazma yapıyoruz arkadaşlar. Aynen şöyle. Böyle iki kare içeri girdikten sonra genişletmelere başlayacağız. Şöyle bir alan elde edeceğiz kendimize. Aynen böyle. Buraları şöyle genişletelim. Burada maden işine gireceğiz. Biraz gelişelim. Çünkü etrafta hiçbir şey yok. Etrafı biraz dolaştık. Gördünüz siz de. Etrafta hiçbir şey olmadığı için biraz madene girelim. Biraz geliştirelim kendimizi. Böyle zırh mırh ayarlayalım bir şeyler kendimize. Ondan sonra tekrardan bir yolculuğa çıkarız. Etrafını araştırmasını da yaparız abi. Öyle devam ederiz. Öyle. Şeyi nereye koyduk ya? Heh. Bunu buraya koyalım. Kapı. Buraya da bir kapı koyalım. Şu meşalelerden bir tane asalım. Aynen böyle. Şu şekilde devam edelim abi. Burayı biraz büyüteceğim. Ondan sonra yatağı falan buraya koyacağım. Aynen. Böyle. Bu şekilde buraları büyütüyoruz abi. Madencilik işine buradan dalacağız. Yavaş yavaş. Böyle yatağımızı da buraya yerleştirelim. Aynen böyle. Şimdi bir tane şeyimiz var mı? Odunumuz yeterince odunumuz. Şöyle odun larımız var. O zaman şöyle yapalım abi. Bir tane chest yaptık. Şimdi bir tane de kırık taşlardan Şöyle fırın yapıyoruz abi. Fırını da hatta şuraya gömük yapalım. Şekil olsun. Aynen. Fırının içine biraz bundan. Sonra elimizde tek yemek olan tavukları bir pişirelim abi. Güneş de batıyor. Çok güzel bir manzara. Ama dışarıda her türlü mahlukat olacak bu saatten sonra. Pek dışarı çıkmak taraftarı değilim. O yüzden şöyle şuralara da bir ışık ışık yapalım. Işık ışık yaptık mı? Ondan sonra şuradan kazmamıza devam edelim abi. Buradan yavaş yavaş aşağıya doğru inmeyi planlıyorum. Şu şekil açalım. Aynen böyle abicim. Böyle yavaş yavaş aşağıya inebiliriz. Aynen. Hatta şuradan direkt tek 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 inelim aşağıya ama şu yemekleri önce bir alalım buradan. Ee, şu yemekleri bir kaptıralım abi içeriye doğru. Başka çaremiz kalmadı. Yumurtadan da bir şey çıkmadı. Şuradan hemen bir tane daha çubuk yapalım. Bir tane daha şey yapmamız lazım. Taş kazma. Bir tane de kılıç yapmak istiyorum. Çünkü aşağıda neyle karşılaşacağımız belli değil. Şöyle şeyi nereye koyalım? Şu chest'i buraya koyalım abi. Chest'in içine at bunları. Tavuk kalsın yanımızda. Ee, biraz taş alalım. Toprak falan bunlar da kalsın abi. Şöyle bir düzen yapalım. Ee, şundan böyle bir tane daha çubuk. Ondan sonra şu çubukla beraber de meşale yaptık mı olay bitti abi. Bunu da şunun içine atalım. Meşaleler burada olsun. Böyle yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Böyle aşağıya doğru gömçürüyoruz abi. Hızlıdan iniyoruz. Aha. Zombi sesini yakaladınız mı arkadaşlar? İlk canavar sesimizi duymuş olduk. Bu sayede. Şöyle bir alalım içeri doğru. Bakalım zombi kardeşle nerede karşılaşacağız? Heyecanla beklesin bizi artık. <laughs> Yapacak başka bir şey yok yani. Bekleyecek. Zombi mombi dinlemeyiz yani biz. Karşımıza çıkarsa bam bam bam.
Bak bak ses geliyor bak. Buralardan bir yerden bağırıyor. Kesin buralarda yuvası var onun. Bak bak bak. Nasıl <laughs> diye sesler falan. Aha. İlk kazmamız uçtu arkadaşlar. İlk kazmamız uçtu. Şöyle bir dalalım aşağılara doğru. Meşaleyi de az yapmışız ya. Keşke birkaç tane daha yapsaydık. Aha, ilk demiri bulduk. Aynen Joe aynen. İlk demirimizi bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle kazıyoruz abi. Of, çok iyi. dört tane çıktı. dört tane demir iyidir. Demir candır. Demir iyidir abi. Hemen bununla bir tane şey yaparız yukarı çıkıp da kazma. Elmas falan bulursak direkt demir kazma ile indiriyoruz. Demir bulduğumuz güzel oldu. Yukarıda hemen pişiririz onu. Bir kazma yaparız kendimize. Böyle Minecraft dünyasının derinliklerine doğru gidiyoruz abi. Şöyle. Kaçıncı kata geldik acaba ya? Hmm. Allah Allah. Day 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 day. Burada toprağın ne işi var bu abi? Öyle. Toprak moprak hayırdır ya? Biz nereye düştük böyle ya? Allah Allah. Hiç de bir şey çıkmıyor arkadaş karşımıza. Dimdik iniyoruz ama dört tane demir çıktı, o kadar yani. Bir ara zombi... Aha, zombinin sesi dedim. O anda mağaranın girişini buldum arkadaşlar. Şöyle baksak mı içeriye ya? Çok da merak ettim ya. Buraya kaç tane meşale yerleştirelim abi. Şöyle bir geçelim. Allah Allah. Burası nasıl bir yer böyle ya? He? Nasıl bir yere geldik böyle? Of, çok iyi ya. Zindan bulduk arkadaşlar. Süper. Aha, aha demirlere bak. Bak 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 bak. Of yavrum benim ya. Demire gel, demire gel. Demire gel, demire gel. Madenin göbeğine düştük abi. Madenin göbeğine düştük.
Şöyle alıyoruz demirleri de. Ve buradan hızlıdan bir uzaklaşalım. Yukarı çıktığımızda demirlerden güzel bir şeyler ayarlayalım kendimize. Tekrardan bu madene geri dönüş yapacağız. Şöyle geçelim abi. Şu madenin kapısını da şurasını da şöyle örtelim. Aynen böyle. Burasını örttükten sonra şöyle hızlıdan bir yukarı çıkalım. Evet, geldik yukarıya arkadaşlar. Şöyle şu aşağıda bulduğumuz demirleri hemen bir ısıtalım. Şurada güzel bir demir yapalım. Şöyle üzerimizdeki fazla taşları atalım. Taşı toprağı moprağı şöyle bir kalsın bunlar. Aynen. Böyle demirlerimiz oluyor. Şuradan şu tahtalardan alalım abi. Bunlardan bir çubuk yapalım. Çubuk lazım. Çubuk şart. Böyle ilk demir kazmamız vatana, millete hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle demir kazmamızı da elimize aldık. Ve bu bölümü de burada bitirmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemek için de küçük bir vaktinizi ayırıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu Minecraft bölümlerinin devamı kesinlikle gelecek. Takipte kalın. Abone olma butonunun yanında zil var. Oraya basarsanız benim yeni attığım videolardan da haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.